Arkadaşlar merhabalar. Bana bayağı ısrar ettiniz hem yayınlarda hem mesajlarda. Sizinle silahlarımı paylaşmam için, size göstermem için vesaire. Bunları yayınlarda göstermeyi ben pek istemiyordum açıkçası. Çünkü algoritmalara bazen yansıyor, işte yayını engelliyor vesaire. Çünkü şöyle bir şey var, o yayınlarda biz dövüş hakkında, hayat hakkında konuşuyoruz vesaire. Ee, ve olur da hani mesela bir silah yüzünden atıyorum algoritma onu kilitlerse vesaire, değil mi? Ee, yani o konuya ulaşmaya çalışan arkadaşlar için engel olabilir ama ben de dedim ki madem bu kadar istek var, e, hem ben de, bana da bayağı ısrar ediyorsunuz neden silahlarla ilgili çok video çekmiyorsun falan diye. Ee, öyle de bir işte bahane olsun, size hem silahları göstereyim hem bunun için ayrı bir video olmuş olsun. Hem de bir taraftan da size demiştim yani eğer ilgi gösterirseniz ben sizin için daha çok video çekerim. Çünkü tekrar edeyim, hani benim videolarımı ilk defa izliyorsanız ben e, profesyonel dövüşçü ve dövüş sporlarıyla uğraşan birisiyim. Yani işim silahlar değil. Profesyonel silahlarla uğraşan zaten insanlar var. Böyle çok profesyonel bilgi isteyen arkadaşlara ben önce onları izlemenizi tavsiye ederim her zaman. Evet, benim burada çok polis öğrencim var, asker öğrencim var, eğitmen. Ya benim mesela jiu-jitsu hocam e, silah hocası aynı zamanda ve silah konusunda bence jiu-jitsu'dan daha bile iyi. Ama ona rağmen ben bu işi çok seviyorum, çok ilgileniyorum vesaire. O yüzden öylesine arkadaşça konuşuyor gibi paylaşmak istiyorum yani. Öncelikle onu söyleyeyim. İkincisi de şu. Arkadaşlar kesinlikle amacım <clears throat> kimseyi herhangi bir şeye özendirmek falan filan değil. Ben bu işi çok seviyorum. Atış alanına gidiyorum, eğitimini alıyorum vesaire vesaire. Ama şunu unutmayın. Lütfen hangi ülkede bulunuyorsanız arkadaşlar o ülkenin yasal e, kanunlarına vesaire lütfen saygı gösterin. Lütfen sırf böyle cool olduğu için falan bu işlere girmeyin. Böyle ben gangstayım, gangbanger'ım falan böyle taşıyorum böyle o millete gösteriyorum falan. Türkiye'de yani hep böyleydi. Ben Türkiye'de çok affedersiniz ne zaman önüme silah çıksa kesin çok affedersiniz yani çok amatör, hiç bu işi bilmeyen birisi bir yerden bulmuş götürüyor. Bak Yunus, bak Yunus böyle bana tutuyor falan böyle. Çok yanlış, çok saçma sapan yani hiç sevmediğim olaylar arkadaşlar. Ben de yani biliyorsunuz dövüşçü olmama rağmen ne kavga etmeyi severim ne başka bir şey severim. Bu sadece benim sevdiğim bir hobi. Başka politik sebepleri de var benim bunları sevmemin vesaire ama yani dediğim gibi lütfen arkadaşlar bu işin yasal kısıtlamalarına falan lütfen saygı gösterelim. Türkiye'de yaşıyorsanız yasal yollardan edinin edindiğiniz her şeyi, kurallara uyun ve eğer olur da bu işe girerseniz daha sonra mutlaka eğitim alın. Nasıl taşınır, nasıl silah boşaltılır, nasıl temizlenir vesaire. Yani özellikle ilk eğitim, güvenlik eğitimi tarzı şeyleri mutlaka yapın arkadaşlar. Size bunun tavsiyesini vermek istiyorum. Size göstereyim. Yani benim şimdi çok fazla silahım yok arkadaşlar. Toplamda sadece altı tane var.
Ve hani derseniz ki ya yuh be kardeşim altı tane falan nesi az derseniz size ben şöyle söyleyeyim. Geçen hanımla beraber atış alanına gittik yine. Onlarla konuşurken işte bir bayan geldi, ya nasıl yardımcı olabilirim dedi. Ben de dedim ki ona ya işte affedersiniz ben bugünleri bir Canik aldım kendime. Onlar Canik diyorlar. Ee, Canik aldım kendime bir tane. Ee, ona bir tane şey lazım, holster lazım. Holster ne dersiniz arkadaşlar? Ya şu tarz içine silah koyup çıkardınız. Bu oluyor ki şeyini bunu belinize falan takabilin işte içeriye dışarı farklı modelleri var. Bunu koyabilin ki işte içine öyle taşı, taşıyın silahınızı güvenli şekilde vesaire. Ama işte bendeki model için bir tane lazım dedim. Bayan da dedi ki yanında da hanım var. Hanım bana kızıyor tabii işte yeni neden silah aldık, para harcadık falan gibisinden. Oradaki kız da bana dedi ki aa öyle mi dedi. Bende sekiz tane Canik var dedi. İki tanesi sendeki o modelden dedi. Yani siz düşünün kim bilir bu kızda daha neler var, anlıyor musunuz? Tabii burada silahlar dört yüz beş yüz dolara, üç yüz dolara falan alabildiğiniz için insanlar alabiliyor. Ben Türkiye'de bazı şeyler gördüm. Yani affedersiniz on beş bin dolara ikinci el silahlar falan, o ne ya? <laughs> Burada yani müsabık böyle sağlam çok pahalı silahlar iki bin üç bin dolar zaten. Neyse hiç girmeyeyim. Tek tek madem arkadaşlar size tanıtayım bendeki silahları vesaire. Şimdi önce şundan başlayalım. Bu elimde kamerayı titrettik galiba. Bu arkadaşlar tabii ben bunları getirmeden önce hepsine baktım boş mu falan diye ama hani yine garanti olsun yine bir, bir kere daha bakalım, zarar gelmez. Bu ben benim e, Glock kırk üç X'im arkadaşlar. Bunun olayı nedir? Bunun olayı hem güzel e, ebatı var. Yani ele çok küçük gelmiyor tuttuğunuz zaman vesaire. Ama aynı zamanda hani yine çok da büyük olmadığı için e, ve özellikle ince olduğu için biraz daha normal diğer silahlara göre vesaire e, conceal, yani bunu taşıması biraz daha kolay. Mesela şu kadarcık bir şeye de bunu taşıyabiliyorsunuz bir holster'da. Ondan sonra bu holster işte koyuyorsun içeriye. Onu oradan çek çıkar almak falan kolay. Yani çok yer kaplamıyor, çok rahatsız etmiyor, çok uzun değil. Uzun olmadığı için de sizi e, gereksiz rahatsız etmiyor. İşte oranıza buranıza batmıyor vesaire. Yani taşımak için harika. Hatta bence e, hanım için vesaire de e, güzel. Ben e, hanıma zaten bunu vereceğim ya, yakın zamanda. E, ben çünkü Canik'i biraz daha taşımaya başlayacağım. Böyle bir silah ama yani yine dokuz milimetre gayet güzel. Ele falan güzel oturuyor. Şeyi çıkartması falan. Bilmiyorum yani bence harika bir silah. Kime gösterirsem çok seviyorlar. Optik plate için yeri var. Bu zaten M O S modeli işte. Um, gayet güzel. Böyle ufak bir uh, silah.
Glock kırk üç X kesinlikle çok iyi. Yani taşıma için alınıyorsa Glock kırk üç X gerçekten harika. İnternetten gidip review'lara falan bakabilirsiniz yani. Bu benim genel taşıma ve hanıma da vereceğim silah. Onun dışında şu var. Bu da benim revolver. Ee, Rock Island. Görünüyor mu bilmiyorum kamerada. Bu benim Rock Island uh, revolver'ım. Um, altı tane şey uh, kapasitesi var. Um, otuz sekiz special, uh, special uh, atıyor. Um, double, double action revolver. Tabi single action atma şansınız da var. Uh, double action atma şansınız da var. Vallahi çok ucuz. Yani bu iki yüz dolar bir şey, affedersiniz ama yani harika, iki tane şeyle geliyor. Ee, tutuş şeyle geliyor. Grip ile. Bir tanesi bu. Bu ele biraz daha iyi oturuyor. Özellikle böyle eli büyük olan arkadaşlar falan için. Yani benim gibi mesela. Ele daha güzel oturuyor. Bir de e, ama şeyde ahşap olanı var. Ahşap olanı biraz daha ufak. Ele oturuyor ama yani ateş ederken böyle oynuyor el içerisinde falan, böyle biraz çok iyi olmuyor. Bu biraz daha çirkin, dandik ama güzel grip. Öbürü daha güzel ama çok kullanışlı olmayan grip. Yani iki griple falan geliyor yani düşünün. iki yüz dolar hiçbir şey değil. Neden bu kadar ucuz diye bakmışım. Bu da biraz snub nose, farkındasınız. Yani in, e, ufak e, şey şarjör. Yok şarjör değil, ne? Namlu, namlu. Um, ama dediğim gibi neden ucuz? İşte üstünde de zaten demesi lazım. İşte Filipin üretimi olduğu için, Filipinler'de olduğu için iyi diyorlar ama yani gayet ve şeyi falan da çok iyi, trigger'ı. Yani o, bilmiyorum, bence çok güzel. <clears throat> Genelde ama kimse sevmiyor bunu. Neden sevmiyorlar? Ya işte um, bilmiyorum ya, benim pek çok arkadaşım bunu çok sevmiyor. Kullanışsız falan diye düşünüyor ama ben seviyorum. Neden? Bir, birincisi bunu bastırın bir şeye. Yani atıyorum şöyle bir şeye bastırdınız vücuda falan filan, yine ateş edebiliyor o sırada. Veya işte yani malfunction zor. Yani şu, aşırı mekanik bir şey. Aşırı ya nasıl diyeyim, böyle aman mermi çıkmadı oradan, araya sıkıştı, malfunction falan çok az oluyor. E, ince bir silah yani çok ince, bunu e, cepte taşımak mümkün yani. Çok yer kaplamıyor. O yüzden mesela nasıl dedik, bu mesela Glock şey için genel taşıma. Mesela o gün güzel kıyafet falan filan giydiysen biraz daha böyle biraz vücudu yapışıksa falan Glock harika. Bu biraz daha işte böyle hiking'e gidiyorum, ormana falan gidiyorum mesela, cebime koyacağım veya cepte taşımak için ideal bu tarz bir şey. Ondan sonra bu da benim yeni göz bebeğim Canik. Yine şey bakalım da hani zarar gelmez. Gerçi baktıydım zaten ama yani E, işte e, harika bir şeysi var. Canik Rival. E, Rival bence en iyi modellerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi yani şununla kıyaslayın arasını. Bayağı bir ebat farkı var gördüğünüz üzere. E, o yüzden taşıması falan biraz daha dert ama inanılmaz şey yani um, accurate. Hedefi vurma şeysi çok iyi yani. E, benim gibi yani affet, çok affedersiniz mikrofona vurdum. E, benim gibi bir adam için bile yani ben bile gayet e, accurate shoot atabiliyorum bununla. Çok güzel güzel gözüküyor, bilmiyorum. Ben, bana özenti gibi geliyor bazı arkadaşlar ama benim hoşuma gidiyor şu olay. Her şeyle mükemmel bir silah. Tetiği çok güzel bakın. Tetikle basarken zaten elinizde hissedebiliyorsunuz yani o şey nerede, rezistans nereden başlıyor falan diye. Safety'si yok. Trigger safety'si var. Yani bunu böyle siyahtan çektiğiniz zaman istediğin kadar çek, ateş etmez. Buradan başlaman lazım prosese ki ondan sonra o tetik oynuyor yerinden gibi vesaire. Harika bir silah ve ucuz. Ekstra griplerle falan geliyor, plate'le geliyor, iki tane magazinle geliyor vesaire. dokuz milimetre. Aslında turnuva silahı. Ama ben bunu taşıyorum abicim. Bana hep diyorlar ya efendim işte o taktikal silah, taktikal silah taşınmaz. İşte yok çok büyük, işte yok şöyleydi falan, turnuva silahı o. Ya taşınıyor işte abicim. Yani sonuçta burada yaşıyorsun. Şimdi Türkiye'de yaşasam hayatta taşımam bunu. Orada belirli bir genel bir şey var yani bir giyim kodu var vesaire. Ben burada eşofmanla geziyorum. Bir şeyle geziyorum. Kafama göre istediğimi giyebildiğim için büyük silah taşımak çok zor olmuyor. Yani neler taşıyorlar hatta affedersiniz. Yani neler bir görseniz. Ama yani deseniz ki taşımak için en iyi silah mı? Kesin değil. Ben çok sevdiğim için taşıyorum. Gayet de güzel, accurate. Atabildiğini vurmak istiyorsun yani vuruyorsun da. Çok rahatsız etmiyor beni. Evet dediğim gibi ama tekrar yani bunu taşıyan adama genelde lafı ya o taşınmaz falan deniyor ama bilmiyorum, ben taşıyorum, gayet de hoşuma gidiyor. Tabii benden daha tecrübeli olan arkadaşlar varsa bana açıklayabilirler aşağıda. Neden taşım, siz neden taşımazsınız asla mesela gibisinden. Yani benim mesela hocam bununla yakın bir ebatta Glock taşıyor. Glock on dokuzdu galiba, on yedi mi on dokuz unuttum. Bayağı büyük, o da onu taşıyor. Ama siz dersiniz ki o adam profesyonel, eyvallah. Ya ama yani bilmiyorum, ben ben çok severek taşıyorum bunu. Standart silahım budur yani. Özellikle şey giy, değişik böyle özel bir kıyafet giymem gerekmiyorsa genelde hep bununla geziyorum. Tabancalar yani bu kadar. Gördüğünüz gibi hepsinin kendi bir şeyi var, bir özelliği var vesaire. Şimdi oradan tüfeklere geçeyim. Şu var. Bu benim e, makinalım. E, makinalı şey R F on beş Radical Firearms, yani ucuz, affedersiniz. Ama yani um, gerçi baktıydım ama yine zarar gelmez, affedersiniz. Yani zaten şarjör falan da yok. Um, Gayet güzel silah arkadaşlar yani. Um, ucuz olmasına rağmen yani nasıl diyeyim size? Ya attım mı vuruyor işte, attım mı bam bam yapıyor, anlatabildim mi? <laughs> Hiçbir ekstra özelliği yok yani. Hani şeyi falan say ya bunlar zaten her silahta olan özellikler. Yani şunu ona kapatayım da açayım da falan. Bu tarz şeyler yani bütün silahlarda var zaten. Ama onun dışında yani attım mı gidiyor işte. <laughs> Klasik e, ekonomik makinalı. Makinalıdan kastımız zaten burada makinalı şey değil tabii. Bu böyle bastım mı pa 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 manasında değil. Hala yarı otomatik bunlar. E, full makinalı zaten yasak. Eski model olmadığı falan sürece ama gayet güzel, gördüğünüz gibi güzel oturuyor. Güzel ateş ediyor. Gayet accurate yani. Um, bilmiyorum yani benim e, çok hoşuma gidiyor. Üzerindeki şey çok dandik, affedersiniz. Yeni yeni bir tane alana kadar e, sight inanılmaz dandik bir sight, affedersiniz. yirmi dolarlık falan. Bilmiyorum yani daha geçen zero yaptım ama onu yaptıktan sonra büyük ihtimalle iki üç atış yaptıktan sonra o zero tutmayacak büyük ihtimalle. Bakalım göreceğiz. Belki de tutar, bilmiyorum. Belki de piyango vurmuştur. Ama e, üzerinde dandik bir sight olsa, çünkü bunu aldığınız zaman maalesef bu modelde sight vermiyorlar. Iron sight bile yok üstünde. Ama ben öyle dandik şimdilik bir tane aldım. Yani şimdilik attığımı vursun diye aldım. Ama onun dışında yani dediğim gibi pek aşırı bir özelliği olmayan ama onu saymazsanız gayet uzun vade kullanabilecek, gayet ömrü uzun, çok güzel bir um, hmm, makinalı tüfek. Bunun amacı nedir? Bu tamamen savunma artık arkadaşlar. Yani başınız büyük belaya gelmiş, girmiştir, ev saldırı altındadır vesaire. Yani diyeceksiniz ki ne alaka ya, sen de amma abarttın falan. Onu artık İsrail'dekilere sormak lazım, Filistin'dekilere sormak lazım değil mi? Bilmiyorum. Neyse çok girmeyelim şimdi o konulara. Um, o da öyle yani. Gördüğünüz gibi hep budget gidiyorum farkındaysanız. Yani kırk üç X çok pahalı değil. Revolver iki yüz dolarlık. Canik ucuz sayılır. Ee, diğer e, müsabık olduğu şeylere göre. Ee, yine aynı şekilde benim makinalım da biraz ucuz bir makinalı ama kötü değil. Bak hepsi ucuz ama güzel performans. O yüzden benim pompalım da ucuz. <laughs> ne, ne, neydi bunun ismi? Maverick sekiz sekiz, uh, Maverick seksen sekiz. Bu da yine hepsine ben baktım, iki kere baktım hatta ama yani yine zarar gelmez. Bir kere daha bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pompalı e, tüfek. Bu gördüğünüz gibi bunun namlusu kısa. Kısa namlulu olmasının sebebi işte bu e, ev savunmasında falan atıyorum kullandığınız zaman e, şeyi var. Avantajı var. Veya işte bilmiyorum belki kısa alıp da e, atış alanında kısa şeyle çalışmak istiyorsunuz vesaire. Ama bunun uzun namlusu da var. Bu on sekiz inçlik ev içi için vesaire.
Ev savunması, kısa mesafe için falan fena değil. Ama bunun bir de yirmi sekiz inçlik olanı var. O daha uzun. Mesela av için gittiniz veya işte trap shooting için falan gittiniz mesela. Uzun namlulu olması daha faydalı olabiliyor. Yani iki tane ayrı namlu aldım. Zaten iki yüz dolarlık affedersiniz tüfek. Ucuz ama dandik değil yani. Gayet de yine çok araştırmasını yapıp aldım. Uzun süre kullanabilecek gayet güzel bir shotgun. Ama özelliği ne? Özelliği işte fiyatı ve attım mı bam diye vurması yani. Attım mı ateş ediyor. <laughs> Yani ekstra bir özelliği yok. Vay işte üzerine şöyle aksesuarla geliyor falan. Hiçbir şeyle gelmiyor. Ama işte bir tane bundan alıyorsunuz. seksen dolara bir de ona ekstra namlu alıyorsunuz. Hem uzun namlulu hem kısa namlulu güzel bir pompalınız olmuş oluyor. Olay o yani. Son olarak da arkadaşlar bir de şu var. Bu da benim yarı otomatik shotgun'ım. Aa, neydi bu ya? Unuttum ismini. Winchester bin dört yüz olması lazım sanırsam. Winchester arkadaşlar bin dört yüz, hatam olabilir ama gördüğünüz gibi yani biraz daha uzunca. Bu işte uzun namlulu yarı otomatik şey pompalı tüfek. üç mermi alıyor sadece ya iki artı bir. Onun dışında işte gayet accurate, çok ağır biraz bir silah olduğu için atış yapması çok rahat. Bunun olayı ne dersiniz? Bu ne için? Bu av için ve trap shooting için. Hanımla ben gittiğimizde işte ikimiz de bu pompaları alıp e, trap shooting'e gidiyoruz. İnanılmaz bir silah. Yani bunlar artık bin, kaçtı? bin dokuz yüz doksandan itibaren falan yapılmıyor artık. O yüzden ben bunu ikinci el olarak aldım. İkinci el olarak release'i bile yok. Parmağımla release yapıyorum. Onu düzelttirmem lazım. Um, ama e, dediğim gibi şey, yani tutması falan inanılmaz bir tüfek. dört yüz dolara almıştım ikinci el olmasına rağmen. Biraz pahalı ama çok iyi condition'da aldım yani yeni gibi. Aldığımda yeni gibiydi. O yüzden ona rağmen ikinci el olmasına rağmen aldım. Harika bir silah. Winchester yani. Bunu alıp da trap shooting'e, ava falan gitmemek günah yani. Al, gitmeyeni dövüyorlar öyle diyeyim size. Yani genel olarak bunlar işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok aşırı bir şeyim yok. Hepsi de ucuz şeyler ama ben seviyorum. İnşallah daha çok param olur ileride. Para kazanırsam daha iyi şeyler almak istiyorum kesinlikle. Ama genel olarak gayet tatmin ediyor. Um, açıkçası arkadaşlar ve e, dediğim gibi eğer ki daha mesela bana çok sorular da soruyorsunuz siz ayrıca e, silahlar vesaire hakkında. O silahlar e, hakkında da e, soru sorduğunuz için vesaire um, şey Ne diyecektim ya? Ha, onlar için ayrı da bir video çekebilirim. Bakalım bu video yaşayacak mı? Yani şeyi biliyorum mesela silahı reload etmek yasak. Ben belki az önce şarjörle oynadığım için falan şey olabilir. Şarj, lan benim Türkçem de bozuldu ya, affedersiniz. Şey, belki videolar engellene falan bilir. Bilmiyorum. Deneyeceğim. Paylaşacağım. Engellenmezse durur yani. Ama dediğim gibi yani eğer hoşunuza giderse video, ben bunları daha kullanırken falan da video çekerim. Tek tek size incelemesini de yaparım hepsinin. Onun dışında ve çok bana hani silahları göstersene dışında silahla ilgili soru da soruyorsunuz. Onlar için ben o ekstra sorular için ayrı bir video çekeceğim. Bu düşündüğümden uzun oldu çünkü. Ama yani bu şekilde son olarak şununla kapatmak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen çok ya özendirmek falan değil amacım. Mutlaka hangi ülkede yaşıyorsanız o ülkenin yasal kurallarına dikkat ederek yapın bu işleri. Bak benim ruhsatım var. Hepsi ruhsatlı, hepsi kayıtlı silahlar bunların. Ee, kesinlikle hiçbir şey yok yani. Ee, yasa dışı hiçbir şey yok. Size de böyle yapmanızı lütfen rica ediyorum. İkincisi, hangi şey yapıyorsanız, hangi silahı alıyorsanız mutlaka gidin eğitimini de yapın. Bakın ben bile eğitimlere falan katıldım, hala katılıyorum. Bugün daha birazdan şimdi çıkacağım, atış yapmaya gideceğim falan filan ama ona rağmen kesin şimdi profesyoneller gelir. Bana bu videoda bile diyeceklerdir. Bak şunu yanlış yaptım, bunu yanlış yaptım, bu böyle tutulmaz. E, hazırlıklıyım, hazırlığımı yaptım. <laughs> Hatalarım varsa gelir yazarsınız vesaire. Onun dışında arkadaşlar böyle yani. Eldeki silahlar böyle. Hoşunuza gitti mi? Gitmedi mi? Sizde neler var? Bana aşağıda yazın. Elimdekilerin hangisini sevdiğiniz seviyorsunuz, hangisini sevmiyorsunuz? Sebepleri nelerdir? Aşağıda bana yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.